Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir. Arkadaşlar öncelikle videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan komando başarım görevini yapacağım. Umarsız Savaşçı diye de geçiyor bu başarım. Neyse, önceki videoda başarısız olmuştuk. Şimdi bu arada sonradan seslendiriyorum videoyu. Şimdi burada nelere dikkat etmeniz lazım? Tekrardan hatırlatayım. Otomatik toplamayı kapatmanız lazım. Çanta almayacaksınız. Sorular gelmiş. Çanta alabilir miyim? İşte kademe ne olmalı? Platin olmalı. Rütbeli mi girmem? Evet, rütbeli girmeniz lazım. Yoksa olmaz. Tekli olacak. Tabii bazen pusacaksınız. Bazen işte dikkat edin. Mesela lootlara geldiğinizde birer saniye bekleyin. Ben şimdi alıştım biraz daha. 3 defa, bu 2 defa burada da yaptım bu elde de. Hani izleyerek detayları da öğrenebilirsiniz. Burada ben bomba arıyorum aslında, hani kendimi patlatıp oyunun bana kask yelek vermesi için. İşte arıyorum arıyorum bulamıyorum. En son çevreye bakıyorum, bir tane bomba buluyorum. Burada kendimi patlatıyorum. Ondan sonra bana güzel bir kask yelek veriyor oyun. Arkadaşlar buraya atlıyorum ben genellikle, alan dışı da olsa, alan içi de olsa. Çünkü burada rahat oluyor. Ben burada lootumu yapıyorum güzel. Yani silahlarınız güçlü olsun bu arada. Hani bir hafif makinalı alıyorum, bir de ben otomatik alıyorum. M4, SCAR-L falan. Bunlar iş görüyor. Hani sprey atmanız için. Eğer yakın mesafe AK de alabilirsiniz. UMP de alabilirsiniz. Uzi hangisini tercih ediyorsunuz ama DBS almayın derim. Çünkü bir kez tutturamayınca görev hani gider. Rakip size alır. Burada M4'ü alıyorum falan. Bu arada sargı bezi almayın. Hani zorda kalmadıktan sonra sargı bezi almayın. Enerji falan alırsanız da ikişer tane alın. Onları da basmak için buz. Neyse, niye derseniz sargı almayın. Alan daraldığında birebir rakiple kaldığınızda kit döneceğiniz sıra o sıra sargı bezi önünüze çıkıyor. Yani kitin önüne geçiyor. Siz o sıra sargıya basıyorsunuz. Bunu yaşadım önceki videodan da. Belki izleyenler oradan bilir. Şimdi arkadaşlar güzel bir lootumuzu yapıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra sakince pusuyoruz. Bazen pusmaya da bilirsiniz. Mesela bak ben oradaki köprüye doğru yürüyorum. Orada aşağıdaki rakipleri alıyorum. Birazdan göreceksiniz. Buraları küçükten bir lootlayın. Yalnız sakın sakın bakın kaskı yeleği yanlışlıkla da olsa dokunmayın, yoksa görev olmaz. Rütbeli gireceksiniz. Platin olmanız şart. Üstü veya platin olmanız şart. Şimdi ben aşağıdaki rakiplere buradan birkaç tanesini alıyorum. Önünüzü açmanız lazım. Araba olursa arabayı almanız lazım. Musa haritası küçük. Her yerden görünebiliyorsunuz. En azından araba sizi korur biraz da olsa. Bir tane buradan bir leş alıyoruz. Aşağıdaki rakip daha var.
Ben buraya geliyorum genellikle, hani alan ucu da olsa alanın içi de olsa. Çünkü alanın sonlarında buraya gelmek avantajlı oluyor. Hele ki bunun üstüne çıkıp rakipleri daha kolay görebiliyorsunuz. Bakın ben burada bir tane rakip görüyorum zaten, drop atılmış dedim. Drop'a bir adam gelir ve geldi, ben bunu aldım burada güzel. Buraya çıktığınızda bakın adamlar buraya geliyor genellikle. Siz de burada hem kendinizi yukarıda olduğunuz için avantajlı olabilir. Ama kendinizi burada iyi kollayın çünkü o ileride rakip falan varsa sizi alabilir. Onun için hani uçtan uçtan böyle duvar yapa yapa gezindim bunun çevresinde. Bak bugün ben burada açık veriyorum, geri bakıyorum rakip geliyor diye bomba çekiyorum. Bekletiyorum biraz bombayı gelmesi için. Sonra iniyorum buradan. Açı alıyorum. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Yani dikkatli dikkatli hareket edin derim. Burada güzel bir bombayla alıyorum. Bu arada bunun kaldırma kiti varmış. Hani biliyorsunuz kaldırma cihazını. Bundan bulursanız 10 numara olur. Eğer bakın bayıldığınızda kendinizi kaldırabilirsiniz. Bu da çok iyi bir avantaj. İleride bir tane daha rakip görüyorum. Hani daha doğrusu köprünün yukarısına çıkıyorum. Orada fark ediyorum. M4 ile biraz vuruyorum ona. Hasar. Burada Nasıl aldım ben bilmiyorum ama galiba yüksek bir yerde. Sprey tam gitmedi. Üzerine oynuyorum. Yani dikkatli edin oynarken falan cover alacağınız yerlere falan. Burada ben çok açıktayım ama beni alamadı. Güzelce ilerliyorum onun. Belki rak vardır diye. Sonra ben alana doğru geçiyorum. Burada ağaçta bekliyorum alan kapanmasını. Sonunda bot kalmış. Onu da alıyorum. Bu arada arkadaşlar devamı için 10 beğeni de tekrardan devamını çekeceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.